Etmişlerdir. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Pelin Alpkökin Hanımefendi geliyor. Buyurun başkanım.
Bir 3 dakikalık videomuz olacak bizim. Öncelikle bir gösterirsek videomuzu, hattımızın geçmişten bugüne ve şu anki imalatlarını gösteren bir 3 dakikalık video yayınlamak istiyoruz.
TBM dediğimiz bu tünel delici makineler aşağıya indirilecek, süreç başlayacak. Biz de sabırla, heyecanla o sürecin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Evet, simgesel olarak start vereceğiz, başlangıç yapacağız ve TBM dönmeye başlayacak. İçinizdeki tüm güzel duygularla bana, ekibime dua edin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bölgedeki ihtiyacın çok önemli olduğunu bildiğimiz için biz bu hattımızı kısımlara ayırarak yoğunlaşıp etaplaştırdık.
Allah utandırmasın, hadi başarılar.
Şu an aşağıdan TBM geçiyor. Buradan çıkan TBM'leri Sultanbeyli'ne götürüp Veysel Karani'den çıkartacağız. İki tane de yeni TBM gelip onlar da gene Sancaktepe'den gelip Veysel Karani'den çıkacak.
Bu yılın başında yine burada TBM'in tünel kazma çalışmalarına başlaması için bu hatta buluşmuştuk. Şu anda da Sarıgazi geçişindeyiz. TBM'in dönüşünü görmeye başladık bu arada ekranda.
Aynı anda hem meclisten bir TBM çıkartırken hem de 3. TBM'imizde Sancaktepe'de bugün kazmaya başlayacağız.
TBM'e bir bakayım dedim uzaktan.
Çok teşekkür ediyoruz. Burada biraz yaptıklarımızdan ve bundan sonra da yapacaklarımızdan kısaca biraz teknik bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz bunlar 2017 ihalesi ve tasarımları 2015 yılından kalan ihaleler. Bana genelde hep soruluyor işte yeni ihale ve geçmiş dönemden gelen ihalelerle ilgili. Yeni ihale yapmaktan geçmiş, yani ihalesi 2017'den kalan işlerin yapımı çok daha zor. Neden derseniz bunların tasarımları güncelliğini yitiriyor. Mühendisliğin geldiği bir takım yeni noktalar var. Bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Aslında 2017'den kalan tüm ihalelerde biz neredeyse tasarımların hepsini sıfırdan masaya yatırdık. Ve çok ciddi revizyonlar yaptık. Burada tabii ki hedefimiz bir an önce hatlarımızı işletmeye almak ve tabii ki gene gücümüz de benimle beraber çalışan yüzlerce çok güçlü kuvvetli teknik ekibim. Bunlarla beraber tüm bu hatları tekrardan masaya yatırıp teknik olarak neler yapabiliriz, sorunları nasıl çözebiliriz ve yapım sürelerini nasıl kısaltabiliriz'e bakıyoruz. İşte bunlardan bir tanesini de bu projede yaptık.
Burada bir TBM işletme optimizasyonu ve senaryosu yaptık. Aslında ihale ekinde Sancaktepe'den hem Veysel Karani'ye hem de Sultanbeyli'ye ikişer TBM kazı yapacakken biz burada bir optimizasyon yaptık ve Sancaktepe'den Veysel Karani tarafına, Sancaktepe'den meclise giden TBM'leri çıkartıp tekrardan Sancaktepe'den Veysel Karani'ye aldık. Yeni gelen iki TBM'imizi de aslında Sultanbeyli'den Veysel Karani'ye aldık. Dolayısıyla aslında ilk defa 4 TBM'le 6 TBM işletir bir senaryo haline getirdik. Ve böylelikle de biz bu hattımızın açılışını ilk etapta özellikle 6 ay kadar geriye aldık. Aslında bugün her iki hatta da Samandıra'ya kadar TBM tünellerimizi açmış durumdayız. Bugüne kadar 9 kilometre TBM kazdık bu hatta. Yaklaşık 6 kilometrede yine kazılacak TBM'imiz var. Biz her metromuzda böyle teknolojik ve tasarımsal hikayelerle hatlarımızı optimize etmeye çalışıyoruz. İlk etabımızı 2023'ün ikinci yarısında açacağız. İkinci etabımız ise 2024'ün sonuna kadar, yani Sultanbeyli'ye kadar çalışmalarımız devam ediyor. Yine burada da önemli optimizasyonlarla ikinci kısmın açılışını da bir 4 ay kadar geriye getirmek gibi bir çalışmamız var. Burada da teknik tasarımlar devam ediyor. Dolayısıyla sürekli kendini yenileyen bir tasarım sürecimiz var. Ayrıca bu hattımızda Anadolu yakasının gördüğünüz videoda da en büyük aç kapa yapısını yaptık. 300 metre boyunca zor zemin şartlarında Sancaktepe Şehir Hastanesi'nin yanında. Burada da çok ciddi bir hafriyat ve İKSA vardı. Burada da temel kazılarını bitirdik. 24 tane aracımızı Anadolu yakasının en büyük ve Türkiye'nin ilk çift katlı depolanma sahasına getirdik. Bunların testlerini de yapıyoruz ve burada Anadolu yakasının tüm metrolarının işleyeceği bir kontrol merkezi kurduk. Bu kontrol merkezimizi de 11 Kasım'da açacağız. Bu yerleşkemizin adını da Behiç Erkin olarak yeniden adlandırdık. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız derseniz ray montajlarımız başlayacak. Çok kısa bir süre içerisinde sizleri de gene aramızda görerek bir ilk ray kaynağımızı yapmaktan çok büyük bir mutluluk duyacağız. Bunun dışında aslında işlerin %60'ı beton, kazı, İKSA'dır ama %40'ı da elektromekanik ve mimari işlerdir. Bu projemizde bunları da son derece paralelde götürüyoruz. Tüm elektromekanik alımlarımız ve tasarımlarımız tamamlandı. Bunlar üretiliyor. Elektromekanik dediğimiz tüm havalandırma, sinyal, kablo, merdiven, asansör gibi imalatlarımız da yıl sonunda sahamıza gelmiş olacak. Tek hedefimiz 2023 yılında ilk etabı 2024'te de hattın tümünü açmak. Bugün bizimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Heyecan verici bir andayız ve gerçekten İstanbul'un geleceği adına belki de en önemli çalışma, en önemli proje, en önemli şehirde yaşam kalitesini arttırıcı işimiz metro imalatlarımız. Dolayısıyla siz saygıdeğer konuklarımızı, değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Vekilimizi, değerli Trabzon Milletvekilimizi, Belediye Başkanımızı, Beylikdüzü Belediye Başkanımızı ve İYİ Parti Grup Başkan Vekili, siyasi partilerimizin değerli başkanları, temsilcileri, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bu süreci yürüten, yöneten değerli firmamızın yöneticileri, temsilcileri, elbette benim yol arkadaşlarım, bürokraside bulunan arkadaşlarım ve bütün emekçiler, burada iş yapan, görev alan bütün emekçiler, yelekli olunca onları tanıyoruz tabii. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dediğim gibi hızlı, konforlu bir seyahat için, yolculuk için metrolar çok önemli imalatlar. Bir gerçekliğin altını çizelim. Biz metroları ne yazık ki 10 metroyu birden çalıştırıyoruz derken gerçekten biz 10 metroyu birden çalıştırıyoruz ve 10 metroyu birden hayata geçiriyoruz. Bu sene ikisinin tamamı, bir tanesinin kısmen olmak üzere 3 açılış yapacağız metrolarımızda. Bir tanesi Dudullu Bostancı hattı, çok önemli. Yaklaşık %60'a yakınını bizim dönemde toparladığımız bir çalışma. Yine çok büyük zorluklarla, hikayesini açılışta anlatacağım. Çok ciddi katkılarla Hisarüstü Aşiyan fünikülerini açacağız. Ve yine Mecidiyeköy hattından Kabataş'a doğru ilerliyoruz. Beşiktaş'taki kazıdan dolayı biraz daha uzayacak bir işimiz var orada. Ama biz Mecidiyeköy'den Yıldız Yokuşu'na olan kısmı da açarak insanların en azından Beşiktaş'a hızlı erişimini kısmen de olsa sağlayacağız. Dolayısıyla diğer hatlarda da devam ediyoruz. Güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Bu bir sahada şöyle bir duyuru ilan yaptı siyasiler, rakip siyasiler diyeyim, muhalefetimiz. İstanbul'da 2 tane metro hattı durduruldu diye haber yapıldı. Biz metro hattı durdurmadık. Metro hattı Pendik Tuzla metro hattımız ve karşıdaki Kirazlı Halkalı metro hattımız Cumhurbaşkanlığı'nın yayınladığı genelgeden dolayı %15'in altında ilerleme olduğu için sözleşmeyi tek taraflı müteahhitler feshetti. İki tanesi feshedildi. Örneğin bir tane müteahhitimiz feshetmedi. Allah ondan razı olsun. O yoluna devam ediyor. Feshedilen hatlarda da bir tanesinin izni geldi. Yeniden ihale yapacağız. Dolayısıyla diğerini de bekliyoruz. Hızlıca ihalelerimizi yapıp yolumuza gümbür gümbür devam edeceğiz. Yani işte biz iş durdurduk falan. Zaten durdursak çıkar açıklarız yani, gizlemeyiz. Ama açıklamaya gerek yok. Feshedildi. Şimdi ihalesini yapacağız. Daha güçlü, daha prensipli bir ihale yapacağız. Hızlı bir ihale yapmamız lazım. Umut ediyorum ki en doğru şekilde onları da yoluna koyup tam gaz devam edeceğiz. Beylikdüzü Belediye Başkanımız özellikle metro işlerinize, işte TBM vesaire geliyorum ki Beylikdüzü metrosunu unutmayın. Hani hafızanızda dursun diye. Unutmuyoruz. Beylikdüzü metrosunu da adım adım takip ediyoruz. Sonunda bakanlık onayı çıktı. Ama bundan sonraki onay aşamaları var. Cumhurbaşkanlığı yatırım planı, Cumhurbaşkanlığı yatırım planından sonra hazine onayı. Bunları da takip ediyoruz. Kaynağımız var, gücümüz yerinde. Allah'a şükür gençliğimiz de var. Heyecanımız da yüksek. Yani bunu hızlıca yaparız. Ama yürümesi gereken işlemler var. Onları da takip ediyoruz. Tabii Beylikdüzü 1,5 seneye yakın bir bakanlık süreci bekledi. 2 kere 2 4. Bu iş daha erken olurdu. Yani her ne kadar bir takım gerekçeler, teknik gerekçeler sunulsa da daha önce o teknik gerekçeler istenmeden onayların verildiği aşamaları biz biliyoruz. O bakımdan istemek hakkı mıdır? Evet, isteyebilir. İstemeden de yol verebilir mi ve projenin tüm detaylarıyla tamamlanmasını daha sonra sağlayabilirler miydi? Onu da yapabilirlerdi. Bir tercihti. Neyse, sağlık olsun ama dediğim gibi daha önceki bu projede 2017 ihalesidir. 2015'te projelendirilmiştir. Sahada biz %4 ilerlemeyle bu şantiyeyi devraldık. Bunu en iyi Sultanbeyli'de yaşayanlar bilir. %4. Hatta bu projenin acaba Sultanbeyli'ye ne zaman gelir diye bir muamma süreci de vardı. Biz gerçekten hem finansman yükünü bu anlamda toparlayarak hem borçlanmayla ilgili bir takım kavramları sıkıntı da yaşasak başka bir boyutta borçlanmayla yöneterek ki devamıyla ilgili de çok sağlam hazırlıklarımız var.
İnşallah tamamını erdirmeyi hızlıca istiyoruz ve İstanbul'un en doğusunu, Sultanbeyli'yi bir an önce İstanbul'un her merkezine ulaşabilecekleri raylı sistemler bağlantısını sağlamak istiyoruz. Peki buradaki temel duruşumuzun, siyasi etik duruşumuzun, yani heyecanımız niye yüksek? Şundan, en düşük oy aldığımız ilçelerden birine hizmet ettiğimiz için heyecanımız yüksek. Yani başka bir bakış açısı şu olabilir. En yüksek oy aldığımız yere hizmet edelim bakışı olabilir. Hayır, ben en az oy aldığımız ilçelerden birine hizmet etmenin heyecanını daha yüksek yaşıyorum. Çünkü onları ikna etmenin, daha doğrusunu, daha iyisini biz yaparız anlayışını onlara hissettirmenin heyecanını yaşıyorum. Bunu da başaracağız Allah'ın izniyle. Göreceksiniz Sultanbeyli'de bir sonraki seçimde rüzgarımız başka esecek. Bunu şimdiden hissediyorum. Çünkü tek şeyimiz var bizim, yani kavramımız var. Daha iyisini yapmak, daha doğrusunu yapmak, daha hızlısını yapmak. Umut ederim ki her sahadaki koşu böyle centilmence, böyle iyiliğin arandığı bir sürecin izlendiği bir kulvara dönüşür. O zaman bundan Sultanbeyli'de kazanır, İstanbul'da kazanır, ülkemiz de kazanır. Bakış açımız bu. En büyük dileğimiz dediğim gibi biz buradan hızlı bir şekilde işi bitirerek İstanbul'a bu güzel hattı hediye etmek. Önce Deutsche Bank'tan bir kredi almıştık. Daha sonra belki de tarihinde ilk defa bono ihracı gerçekleştirdi İstanbul Belediyesi. İki kez zor koşullarda olmasına rağmen 2020 tarihli bir finansmanımız oldu ve şimdi bunu hızlandırın, biz bunun kaynağını da buluyoruz, buluruz da dediğimiz noktada görüyorum ki hem teknik arkadaşlarım bütün kabiliyetlerini kullanıyorlar, hem yüklenici firmamız bu anlamda yerine gereğini getiriyor. Bu da bizi açıkçası ziyadesiyle mutlu ediyor. Bugün bulunduğunuz bu projede 30 noktada 2300 kişi çalışıyor. Çok değerli ve tahmin ediyorum 10.000'in üzerinde bir çalışanımız var şu anda metro hatlarımızda. Bu çok çok önemli. Bütün ilerlemeleri az önce Pelin Hanım bahsetti. Hızlıca az önce ifade ettiği gibi trenlerimizin de gelmesi ve onların da hazırlık yapılması, bir an önce raylarımızın döşenmesi, ilk etapta Çekmeköy Sancaktepe bölümünü 2023'te harekete geçireceğiz. Umut ederim ki 2024'ün çekebildiğimiz kadar öne çekerek İstanbul'da Sultanbeylileri bu metromuzda buluşturmak istiyoruz. Şimdiden bu müjdemizi Hem Sultanbeyli yaşayanlarına hem Sultanbeyli'nin yetkililerine, yöneticilerine buradan duyurmak istiyorum. Bu bize gerçekten iyi bir yaşam kalitesi sunacak. İstanbul'un her köşesine raylı sistemi eriştirmemiz lazım. Hızlı hareket etmemiz lazım. Özellikle İstanbul'un şehircilik noktasında daha etkin, daha kaliteli, bulunduğu aksta daha nitelikli bir yaşamı elde etmesi için çok önemsediğimiz hız rayı, yani ta Sabiha Gökçen'den Beylikdüzü Esenyurt'a kadar bir uçtan bir uca 75 kilometreyi neredeyse 50 dakikada alacak bir bağlantıyı yapıyor olmamızın da aynı zamanda bu eksende bütün İstanbul'u birbirine yer altından bağlayan 12 metro hattımızla bu bağlantıyı sağlayarak Doğu Batı eksenindeki bu hızlı ulaşımın yine kuzey-güney eksenindeki diğer metrolarımızla buluşması İstanbul'a şehircilik açısından önemli bir avantaj sağlayacak. Bunun en önemlisi İstanbul'un var olan yapılaşmasının kuzey baskısını azaltacak. Oldukları yerlerde mutlu insanları var edeceğiz. Dolayısıyla toplu taşımadaki raylı sistem kullanımını çok yüksek bir noktaya çekerek İstanbul'daki o kötü şehirleşme baskılarından uzak bir dönemi bu şehre hızlıca hediye etmek istiyoruz. Bunu niye anlattım? Sabiha Gökçen hattı dediğim bu hızlı ulaşımın da çok yakınında olan Sultanbeyli için çok özel bir önemi olacağı için anlatıyorum. Önemli bir proje, dev bir proje. Hani biz bunlara dev proje dememizin faydası açısından ifade edeyim ki çok daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu konforu 16 milyon İstanbulluya sağlamanın ne diyeyim heyecanını yaşıyoruz. Hızlı hareket etmeliyiz. Zaman hızlı akıyor. İstanbul'un genç bir nüfusu var. Hararetli, heyecanlı, beklentileri yüksek. Kendilerini güvende hissetmek isteyen genç bir nüfus var. Onlara iyi bir gelecek hazırlamak zorundayız. Bu yoğun çalışmalarda emeği geçen herkese, mesai arkadaşlarıma, yüklenici firmaya, bütün emekçi dostlarıma, teknisyeninden mühendisine, çalışan işçisinden yöneticisine, herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, Engin Bey önce alalım.
Değerli konuklarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi lütfen Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimizi, Sayın Milletvekilimizi sahnemize davet edelim. Bu muhteşem tünel açma makinamızı, otomatik makinamızı yer altında çalışmaya göndereceğiz. Beylikdüzü Belediye Başkanımız, Sayın ilçe başkanlarımız.
Evet, yüklenici firma temsilcilerimiz de lütfen. Hüsnü Bey buyurun. Değerli misafirlerimiz, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimize mikrofonu teslim ediyoruz. Ve TBM makinamızın çalışmasını konuşması eşliğinde buyurun efendim.
Evet, bir yandan da TBM'i göstereceğiz değil mi?
Evet.
Sen de ikimiz öne alalım.
Londra, New York, Moskova, Paris. Bunlar dünyanın önemli kent ve başkentleri ve önemlerini büyük ölçüde metro şehirleri olmasından alırlar. Sayın İmamoğlu böyle giderse bu Londra, New York, Paris, Moskova'nın tahtı sallanacak. Ben buna inanıyorum. O enerjisiyle, heyecanıyla İstanbul'u bu alanda da metrolarıyla ünlü kentler, zaten İstanbul dünya kenti şüphesiz ama bu çalışmalar, bu hız, bu sürat, bu enerji, bu şevk öyle görülüyor ki 1-2 yıl sonra İstanbul'u metrolarıyla ünlü dünya kentleri kategorisinde çok üst bir noktaya çıkaracak. Bunun için bir İstanbul milletvekili olarak, İstanbul'da yaşayan biri olarak öncelikle hem şahsen hem bütün İstanbullular adına kendisine çok teşekkür ediyorum ve ekibine şüphesiz, yüklenici firmaya da. Ben bundan çok umutluyum. Aynı anda 10 metro yapmak kolay iş değildir. Tabii iyi bir ekiple, dinamik bir ekiple, inanç, azim ve kararlılıkla ve arkada İstanbul halkının tam desteği, bunlar olup gidiyor. Engellemelere rağmen maalesef olup gidiyor. Ben dün de söyledim, Sayın Başkanı engelleyenler engelleyemez. İki büyük güç yanında, ben inanıyorum. 16 milyon İstanbullu yanında ve arkasında, Cenab-ı Allah yanında ve arkasında. O zaman durmak yok, işlere devam ve TBM biraz sonra herhalde başlayacak.
Evet. Ona talimat bekliyor ben.
Talimat size...
TBM yola çıksın diyebilirsiniz yani.
<laughs> Hadi bakalım. Bira bismillah desek olmaz. Bir şeyi söyleyelim.
O da olur.
Yer altında metro yoksa yer üstünde kaos vardır, kargaşa vardır, keşmekeş vardır. Ve İstanbul nüfusuna göre bu yeraltı süreçleri bittiğinde gerçekten bir Londra gibi daha nezih, daha rahat, daha ferah bir kent olma yolunda da hızla ilerliyor. Maharet iltifata tabidir. Ben sevgili başkanımıza bu yönüyle tekrar tekrar çok çok İstanbul adına da teşekkür ediyorum. İstanbul'a hayırlı olsun. Allah bu TBM dahil metro çalışanlarının, firmanın, bütün emekçilerin yardımcısı olsun diyorum. Kazasız belasız en kısa sürede bu metrolarda şıkır şıkır seyahat etmek dileğiyle hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Evet, daha büyük bir coşkulu alkış hak etmiyorum efendim. Görüyorsunuz TBM makinamızı. Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metro hattımıza iki yeni tünel delme makinamız hayırlı uğurlu olsun. Değerli konuklarımız, bu aile fotoğrafından hem ile birlikte bugünkü buluşmamızın son anına gelmiş bulunmaktayız. Bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. Çalışan tüm kardeşlerimizin ayağına taş değmesin diliyor. Başarılar diliyoruz.